Emekli bayram ikramiyesi için araştırmalar hız kazandı. Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kala emekliler bu yıl içerisinde ödenecek olan emekli ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağını merak ediyordu. Beklenen açıklama geçtiğimiz günlerde geldi. Peki Ramazan bayramı emekli ikramiyesi ne zaman hesaplara yatırılacak? Bir süredir kamuoyunda emeklilere ödenen bayram ikramiyelerine artış yapılacağı konuşuluyordu. Konuyla ilgili yapılan açıklamada emekli ikramiyeleri ile ilgili değerlendirmenin 21 Şubat tarihinde düzenlenecek Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında ele alınacağı duyuruldu. Emekli bayram ikramiyesi ne zaman hesaplara yatacak? Ramazan ayı bu yıl 1 ve 29 Mart tarihlerine denk geliyor. Ramazan bayramı ise 30 Mart ve 1 Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Bu bilgiler göz önüne alındığında en geç bayram ikramiyesi ödemelerinin 24 ila 28 Mart haftası hesaplara yatırılması bekleniyor. Bayram ikramiyelerinin ne zaman verileceği hakkında henüz resmi bir açıklama yoktur.